Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün sizlere Erzincan yöresine ait fasulye mıhlası tarif vereceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor, tavsiye ederim. Bir adet soğan, çok az böyle 100 gram, 150 gram civarı kıyma ve fasulye, taze fasulye. Taze fasulyeyi civil yaptım bu şekilde. Ondan sonra haşladım. Şimdi soğanları doğrayacağım. Kıymamı, soğanları doğrayıp kavuracağım. Kıymamı kavuracağım. Fasulyeyi koyacağım. Fasulyeyi de kavuracağım. Tek tek bunları aşama aşama sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar fasulye mıhlası için öncelikle 4-5 kaşık sıvı yağ dökeceğim. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz hangi sıvı yağ kullanıyorsanız dökebilirsiniz. Şöyle. Ben birazcık da bunun içine tereyağı ilave edeceğim. Lezzet veriyor çünkü. Lezzetli oluyor. Şöyle bir kaşık da tereyağı koyacağım. Bir yemek kaşığı. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı koydum. Şimdi biraz kızsın, soğanlarımı atacağım. Soğanlarımı koyacağım şimdi. Soğanları da kavuracağım. Soğanları kavurduktan sonra kıymamı ilave edeceğim. Soğanlarım kavruldu. Kıymamı atacağım şimdi. Dondurucudan çıkarmıştım kıymamı da. Tamam. Kavurmaya devam edeceğim. Kavururken biraz karabiber dökeceğim üzerine. Kıymamı lezzetli olsun, lezzet versin diye.
Bir tatlı kaşığı da toz biber. Ben acı olmayanı kullanıyorum. Damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Şu şekilde kıymalarım kavruldu. Şimdi salçamı koyacağım. Salçam da toplamda bir kaşık olacak, bir yemek kaşığı olacak şekilde biber salçası ve domates salçası kullanacağım. Bu arada fasulyem de yarım kilo. Yarım kilo o kadar yeter. Soğan kokusu çıkana kadar soğanlarımı da kavurmak, pardon, salçanın kokusu çıkana kadar salçamı kavuracağım. Tamam. Soğanı da kavurdum. Şimdi fasulyelerimi dökeceğim yemeğime. Evet arkadaşlar, bu arada izledikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz her türlü yoruma da açığımdır. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliğinizi de rica ediyorum. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarsanız beni mutlu edersiniz. Bunlar benim motivasyon kaynağım oluyor ve sizlere daha çok bunları gördükçe mutlu oluyorum ve daha çok tarif paylaşmak istiyorum. Keyifli. Mutfak işi gerçekten seviyorum mutfak işini. Bir boğa burcu olarak da elimin lezzetli olduğuna inanıyorum. Güzel yemekler yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Nacizane. Fasulye döktükten sonra çok az su dökeceğim. Yani ne kadar? Bir çay bardağı kadar da su ilave ediyorum. Çünkü bu susuz bir yemek oluyor. En son piştikten sonra üzerine yumurta kırılıyor bunun. İnanın gerçekten çok lezzetli ve güzel bir yemek tarifi. Ben mesela yazdan fasulyeyi şöyle yapıyorum. Bu şekilde civil yapıyorum. Biraz domatesle beraber öldürüp dondurucuya atıyorum. Kışın da kullanıyorum. Hem elinizin altında bir çeşit oluyor. Çok soğuk havalarda hiç dışarı çıkmadan buzluktakilerle idare ediyoruz. Şimdi kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Birazcık da tuz döküyorum.
Tuzu unuttunuz diye duydum söyleyenler oldu ve hemen <laughs> aklıma geldi. Tuzu da ilave ettim. Şimdi kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar yemeğim pişti. Fasulye mıhlam. Şimdi yumurtalarını kıracağım. Şöyle yer açıp elleriniz şekilde yumurtayı kırıyorsunuz. Kaç kişiyseniz ona göre yapabilirsiniz. Ben 2 kişilik yapacağım. Birinci yumurtamı kırdım. İkinci yumurtamı da kırıyorum. Kapağını kapatacağım. Sadece yumurtaların pişmesi için. Evet arkadaşlar, enfes, lezzetli, mis kokulu, güzel dumanın üstünde çıkıyor. Gerçekten çok lezzetli oldu. Üzerine karabiber döküp afiyetle yiyebilirsiniz. Şifa olsun yiyenlere, ellerine sağlık yapanların. Görüşmek üzere.